Herkese yeniden merhabalar. Var Online kullanıcılar için düzenlediğimiz her hafta iki kişiye forma çekilişimizin bu haftaki bölümüne hoş geldiniz. Forma çekilişlerimize katılmak için Var Online uygulamasını indirip size yöneltilen VAR sorularını evet ya da hayır şeklinde oylamanız yeterlidir. Çekilişimiz uygulamamızda ilk yüze giren kullanıcılar arasında olacağı için ne kadar çok VAR anketini oylarsanız puanınız o kadar çok artacaktır. Yeni kullanıcılarımız için hemen birkaç örnek göstermek istiyorum. Ekranın sol bölümünde bulunan VAR bölümüne tıkladığınızda buradan hafta hafta VAR sayılarını görebilirsiniz. Mesela 24. haftada 9 tane VAR sormuşuz. Bir örnek gösterelim. Beşiktaş Antalyaspor maçının 53. dakikasında Alassane Ndao'nun pozisyonunda offside var mı demişiz. Evet arkadaşlar, uygulamayı indirdiğinizde ve bildirimlerinizi açtığınızda sizlere bu şekilde gelecek. Siz de buna böyle evet ya da hayır şeklinde cevap vererek puan kazanacaksınız. Evet, puan kazandığımızda ne oluyor? İlk 100 listesi belli oluyor. O nerede? Hemen sağ üstte istatistikler bölümünde. Evet, bu listeyi sürekli kontrol etmenizde fayda var. Çünkü puanlamalardan dolayı burada sıralama sürekli değişmektedir. Burayla ilgili geçmiş videolarda da bahsettiğim gibi biliyorsunuz bizler çekilişleri salı günleri yapıyoruz. Listemizi belli olması için pazartesi gecesi bütün puanlar sıfırlanıyor ve listemiz belli olmuş oluyor. Eğer sizler salı gününden itibaren oylamalara katılıyorsanız burada kazandığınız puanlar bir sonraki haftanın çekilişine yansıyor. Mesela şu anki görmüş olduğunuz listedeki arkadaşlar bir sonraki haftanın çekilişine katılacakların listesi. Peki bizim esas bu haftanın listesi nerede? O da burada. Evet, size şöyle hızlıca göstermek istiyorum. Bu haftanın çekilişine hak kazanan arkadaşlarımız, yani ilk 100 kişi bu arkadaşlarımız. Evet, bu listeyi aldım ve çekiliş sayfasına kopyaladım. Size hızlıca onu da göstermek istiyorum. Evet, şu an burada her şey hazır durumda. Eğer siz de hazırsanız hemen bu haftanın kazananlarını belirliyorum. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bu haftanın kazananları belli oldu. Birinci sırada Mustafa, ikinci sırada Berka. Evet, kazanan arkadaşları tebrik ediyoruz. Kazanan kişiler ne yapacak tekrardan hatırlatıyorum. Kazanan talihlilerimizin kullanıcı adı, ad, soyad, adres, telefon, forma, beden ve son olarak uygulamadaki profil bölümünden kullanıcı adınızın yer aldığı yerin ekran görüntüsünü alıp bütün bilgileri eksiksiz olarak rope@rope.com.tr adresine e-mail olarak göndermesi gerekmektedir. Ekipteki arkadaşlar gerekli incelemeleri yaptıktan sonra forma siparişinizi verip kargolarınızı gönderecekler. Evet, kazanan arkadaşlarımızı tekrardan tebrik ediyoruz. Siz de böyle her hafta düzenlenen çekilişlere katılmak istiyorsanız Var Online uygulamasını indirin, VAR pozisyonlarını oylayın ve çekilişe katılın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.